iki bin yirmi üç L G S bir üzeri eksi beş, eksi üç üzeri iki, iki üzeri eksi üç, eksi üç üzeri iki üslü ifadeleri yukarıdaki sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen noktalara yerleştirilecektir. Buna göre hangi renkteki doğru parçası üzerine en fazla sayıda üslü ifade yerleştirilir? Sırasıyla verilen üslü ifadelerin değerlerini bulalım. bir üzeri eksi beş, birin bütün kuvvetleri bire eşittir. Eksi üçün ikinci kuvveti eksi üç çarpı eksi üç yani dokuza eşittir. iki üzeri eksi üç eşittir bir bölü iki üzeri üçe, bu ise bir bölü sekize eşittir. Eksi üçün ikinci kuvveti ise eksi üç çarpı üçe yani eksi dokuza eşittir. bir sayısı yeşil bölgeye, dokuz sayısı mor bölgeye, bir bölü sekiz bu bir basit kesir olduğu için sıfır ile bir arasındadır. Bu nedenle yeşil bölgeye, eksi dokuz ise kırmızı bölgeye yerleştirilir. En fazla üslü ifade yeşil bölgeye yerleştirilir. Yukarıda bir kısmı renklendirilmiş bir sayı doğrusu gösterilmiştir. Ece eksi iki üzeri dört, eksi bir bölü beşin eksi birinci kuvveti, üç üzeri eksi iki, eksi ikinin üçüncü kuvveti, eksi bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti üslü ifadelerini yukarıdaki sayı doğrusunda değerlerine karşılık gelen noktalara yerleştirecektir. Buna göre kırmızı, mavi ve sarı renkli bölgelere yerleştirilecek sayıların sayısı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Üslü ifadelerin değerlerini bulalım. Eksi iki üzeri dört, eksi iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden eksi on altıya eşittir. Eksi bir bölü beşin eksi birinci kuvveti eksi beş bölü bir yani eksi beşe eşittir. üç üzeri eksi iki, bir bölü üç üzeri ikiden bir bölü dokuza eşittir. Eksi iki üzeri üç, eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikiden eksi sekize eşittir. Eksi bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti ise eksi üçün ikinci kuvvetine yani eksi üç çarpı eksi üçten dokuza eşittir. Eksi on altı sayısı kırmızı, mavi ve sarı bölgelerin hiçbirine yerleştirilemez. Eksi beş sayısı mavi kısma, bir bölü dokuz basit kesir olduğu için sıfır ile bir arasına yani sarı bölgeye, Eksi sekiz sayısı kırmızı bölgeye, dokuz sayısı ise yerleştirilebilecek bir aralıkta olmadığı için dokuz sayısını yerleştiremeyiz. Yani her bir bölgeye birer adet sayı yerleşir. Yukarıda her birinin üzerinde bir üslü ifadenin yazılı olduğu dokuz kart ile renkli üç bardak gösterilmiştir. Serkan değeri eksi iki ile eksi on arasında olan üslü ifadeleri maviye, eksi iki ile üç arasında olan üslü ifadeleri kırmızıya, üç ile on arasında olanları sarı renkli bardağa alıyor. Buna göre bardaklara atılan kart sayılarının çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Sırasıyla verilen üslü ifadelerin değerlerini hesaplayalım. Eksi birin ikinci kuvveti eksi bir çarpı bir yani eksi bire eşittir. Eksi bir ise eksi iki ve üç aralığına düşer. Bu kartı kırmızı renkli bardağa atmalıyız. sıfırın üçüncü kuvveti sıfıra eşittir. sıfır da eksi iki ve üç aralığına düştüğü için bunu da kırmızı renkli bardağa atmalıyız. bir bölü ikinin ikinci kuvveti bir bölü iki çarpı bir bölü ikiye, buradan ise bir bölü dörde eşittir. bir bölü dört basit bir kesir olduğu için sıfır ile bir arasındadır. sıfır ile bir arası da eksi iki ve üçün olduğu aralığa denk gelir. Kırmızı renkli bardağa atmalıyız. sıfır virgül üçün eksi birinci kuvveti üç bölü onun eksi birinci kuvvetine eşittir. Bir rasyonel sayının eksi birinci kuvveti aslında onun çarpmaya göre tersidir. on bölü üçe eşittir. on bölü üç ise üç virgül üç diye devreden bir sayıya eşittir. Bu da üç ve on aralığına düştüğü için sarı renkli bardağa atmalıyız. sıfır virgül üçün ikinci kuvveti üç bölü on çarpı üç bölü ona eşittir. Bu da dokuz bölü yüze eşittir. dokuz bölü yüz basit bir kesir olduğu için sıfır ile bir arasındadır. Kırmızı renkli bardağa atmalıyız. sıfır virgül yirmi beşin eksi birinci kuvveti yirmi beş bölü yüzden bir bölü dörde eşittir. bir bölü dördün eksi birinci kuvveti ise dört bölü bire yani dörde eşittir. Sarı renkli bardağa atmalıyız. Eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikiye eşittir. Bu da eksi sekize eşittir. Mavi renkli bardağa atmalıyız.
Eksi birin ikinci kuvveti eksi bir çarpı eksi birden bire eşittir. Kırmızı renkli bardağa atmalıyız. Eksi üç bölü beşin eksi birinci kuvveti eksi üç bölü beşin çarpmaya göre tersine eşittir. Yani eksi beş bölü üçe eşittir. Bu ise eksi bir virgül nokta nokta eksi bir ile eksi iki arasında bir sayı olduğu için kırmızı renkli bardağa atmalıyız. Bardaklardaki kart sayılarının çarpımına gelecek olursak, mavi renkli bardakta bir adet, bir çarpı, kırmızı renkli bardakta altı adet, altı çarpı, sarı renkli bardakta iki adet kart vardır. Hepsini çarptığımız zaman on iki sayısına ulaşırız.